Geçenki videoda beni tam olarak netlememiş, o yüzden bu videoda buna birazcık daha dikkat etmeye çalışacağım. Herkese beş Ocak Pazar gününden merhaba. Havamız on iki derece. Ee, hala eksileri görmedik. Bu güzel bir şey. Demek ki hala daha vaktimiz var. Şimdi bugün de bugün geçen hafta söz verdiğim gibi e, itiş idmanı yapacağız. Yeni salon, yeni yüzler, yeni insanlar. Artık Carrefour McFit sizlere ömür. Çocukluğumun geçtiği salon. Artık çok daha güzel anılar için çabalayacağız. Şimdi ilk olarak e, pre-workout öğünümüzü yapıp sonrasında evden çıkmak istiyorum. Çünkü evet, artık salonla evimin arası e, yaklaşık iki saat. Dolayısıyla çok fazla zaman kaybetmemem lazım. Şimdi pre-workout öğünümüzde pankek yapacağız. E, bir ara çok fazla merak sar- sardığım ama e, diğer birçok şey gibi artık mazi olan şeylerden bir tanesi. Bugün nostaljik bir gün olacak. Şimdi bize lazım olan şey... Oh shit, oh shit. dört yumurta ama sanırım birisini yanlışlıkla kırdım. Buradan iyi bir yağ makrosu alacağız zaten. Umarım hepimiz için iyi bir yıl olur. iki bin yirmi beş. Umarım hepiniz kimseye bahsedemediğiniz o içinizdeki savaşı yendiğiniz bir yıldasınızdır. Yeneceğiniz bir yıldasınızdır. Ve umarım bu yıl herkes kendisinin en iyi versiyonunu görmek için çaba gösterir. Buna ben de dahil. Ee, zaman gerçekten oldukça hızlı akıyor. Yani on altı yaşıma girmeme yaklaşık yedi ay kaldı. Hala on beş yaşındayım yani. Yaşımla barışık bir insanım. Ama gerçekten evet, yani bundan bir yıl önce de bunun çok fazla esprisi dönüyordu. Şu an artık insanlar alıştığı için çok fazla esprisi dönmüyor. Ama evet, yani hayatımın hiçbir döneminde belki de yaşımı göstermedim. Bu bana geçmişimden bahşedilmiş bir armağan olarak görüyorum. O yüzden her şey için şükredin. Buna yaşadığınız zorluklar da dahil. Çünkü gerçekten bir dönem bir zorluk yaşıyorsunuz. O an bunun gereksiz olduğunu düşünüyorsunuz ama yıllar geçtikten sonra o çektiğiniz acının, verdiğiniz emeğin karşılığını aldığınızda aslında kafanızdaki o e, eksik yapboz parçalarını tamamlıyorsunuz. yüz elli gram kadar pirinç unu atacağız. Pirinç unu çok fazla tüketmiyorum ama hediye geldiği için neden kullanmayayım ki? Evet, Bursa'da üç tane McFit var. Artık ikiye düştü ve bana en yakın olan McFit Ee, on yedi kilometre kadar uzaklığındaydı. Ee, şimdi bana en yakın olan McFit yaklaşık yirmi beş otuz kilometre uzaklığında ve evet, toplu taşımayla buraya gitmek gerçekten zulüm gibi. Yani baktığınızda günümün üç dört saati nereden baksanız sadece toplu taşımada geçiyor. Düşünsenize ya, bir o kareyi aklınıza getirin. Büyük ihtimalle hepinizin spor salonu evine atıyorum yani en fazla yarım saat uzaklığında falandır. Yani kulaklığını alıyorsun, çok motivesin falan, hani evden çıkmadan pre-workout'unu içiyorsun. Ben içmiyorum, orası ayrı bir konu da. Yani ben hani benim mesela öyle bir şansım yok. Yani çok motiveysem bile, evden çok motive bir şekilde çıkıyorsam bile otobüs beklerken, işte metroda kalabalığın arasına girmeye çalışırken o hevesin hepsi kaçıyor. Ya aslında gittiğim idmanların hiçbirine artık motive gitmiyorum. Ya baktığınızda bundan bir yıl önce de bu böyleydi. Ama e, benim en büyük avantajım şu. Ya mesela bir idmana gelmek için ben yaklaşık bir buçuk saat kadar yol çekiyorum. Ya geldiğimde de çok sallamasyon bir idman da yapmak istemiyorum. Çünkü şunu diyorum. Ulan hani buraya kadar bir buçuk saat yol geldin. Bari geldiğin yola değsin. Ya dolayısıyla hiç istemeyerek çok güzel idmanlar çıkarıyorum. Ya bu da aslında bilmiyorum yani. Her şeyin olumlu tarafına bakarsanız bir avantajını görebiliyorsunuz. Ama evet, ben burayı birazcık dağıttım. Bir, bayağı dağıttım. Yapacak bir şey yok. E bunu, bunu sizin de görmenizi istiyorum, tamam mı? Ama sanırım tam anlamıyla göremeyeceksiniz. Dostum, umarım telefon düşmez. Tamam mı? <laughs> Evet, kıvam birazcık garip oldu ama sanırım daha fazla karıştırmam gerekiyordu. Yani bu bayağı garip bir şey oldu şu an. Olsun, nasıl piştiğinin hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok. Önemli olan piştikten sonra nasıl göründüğü. Önemli olan piştikten sonra bize ne kadar katkı sağlayacağı, tamam mı? Tamam, şimdi pankekimizi buraya koyduk. Burada da hemen göstereyim ama burası birazcık dağıldı. Kusuruma bakmayın. Burada dört yüz gram tavuğumuz var. Ee, ey dostum. Tamam. Burada da üç yüz elli gram kadar makarnamız var. Ee, büyük ihtimalle evden çıkarken yanıma bir öğün daha alırım. Tamam, farkındayım. Şimdi öf, bu yanmış mı, ne olmuş? Tamam, bu oldukça riskli ve gereksiz bir şey ama eğer bunu yaparsam kendimi kendime kanıtlama serüveninde biraz daha yol kat etmiş olacağım. Oo.
Şimdi ben bunu size nasıl göstereceğim? Burası çok ayrı bir konu. Umarım görebilirsiniz yani. Ama birazcık fazla uzak oldu galiba. Yapacak bir şey yok. Peki şu mu? Bunun içine galiba birazcık fazla su koydum ama yapacak bir şey yok. Dostum, lanet olsun. Düzgün bir şekilde karıştıramamışım ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu arkadaşı yedikten sonra bir idmana gideceğiz. Yaklaşık iki saatlik bir yolumuz var. Umarım idmana gitmeden önce başımıza bir şey gelmez. Suyunu birazcık fazla koymuşum ama yapacak bir şey yok. Gerçekten yapacak bir şey yok. Oh. Gerçekten incredible. Umarım demeyeceğim çünkü bu olacak. Bu yediğimiz renkli öğünün, bu pankekin hakkını vereceğimiz bir idman olacak. Olmak zorunda. Tamam, şimdi o zaman ben bunu yiyeyim ve sonrasında itiş... Evet, üç saatlik bir yolculuğun ardından çok şükür idmandayız. Bugün pazar olmasına göre salon birazcık kalabalık ama sorun değil. Bizi salon ilgilendirmiyor. Bizi çalışacağımız makine ilgilendiriyor. Barın, yani Smith Machine'in barının ağırlığı yirmi kiloymuş. Birazcık garip geldi ama evet. Diğer McFit'lere göre biraz daha ağır. Normalde bu barlar yedi buçuk falan oluyor. Şimdi bir dakika sesimi almam lazım. Bu seti olabildiğince kontrollü ve yavaş yapacağım. Zaten bu ısınma setin amacı kasımızı work set hazırlamak. Dolayısıyla hızlı hızlı yapmanın hiçbir anlamı yok. Üf, tamam. Yalnız soğuktan geldiğimiz için eklemlerimiz birazcık soğuk. Dolayısıyla hareket yaparken titriyorum. Eklemlerim titriyor. Ama alışacağız. Pazar günü insanlar nasıl bir hırsla buraya geliyorlar bilmiyorum ama takdir ederim. Şimdi uzun zaman sonra bu harekete tekrar bir dönüş yaptım. Bakalım şimdi bunda da, bunda ağırlıklarımızı öğreneceğiz. Let's go. Polisin ne işi var burada? Galiba yarım M L testoyu fazla vurduğumu öğrendiler.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, üç, ha, on. Gayet güzeldi. Pekala, back off setteyiz. Back off setlerin mantığı zaten e, work setteki ağırlığı düşürüp daha kontrollü tekrarlar için sete girmek. Dolayısıyla bu sette olabildiğince tükenişe gitmeye çalışacağız. Elbette kontrollü bir şekilde. üç, yedi, sekiz, dokuz, oh. Pekala, low dumbbell press'teyiz. Bunu yaklaşık iki set yapacağız. Back off yapar mıyım bilmiyorum. Bir work gireceğiz. Sonrasında duruma göre tekrar bir work ya da back off. Oh. Evet, en iğrenç şey, hissettiren şey ellerim hala çok soğuk. İkinci hareketteyim ama ellerim hala soğuk. Huh. Uh. Uh. Garip bir set. Tamam, az önceki set çok fena bir set değildi. Ama çok fazla içime sinmediği için şimdi back off'la daha çok kasımızı ezeceğiz. Huh. Zaten son pres. O yüzden herhangi bir tekrar limitim yok. Gidebildiğim yere kadar gireceğim. Son gerçekten çok kalabalık. İki, Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç, uf, uf, oh. Tam daha fazla bozmanın çok bir uh, anlamı yok. Bu hareketi seviyorum yan omuz için. Büyük ihtimal cable'da olduğu için bir omzunuz, omzunuzu çalışırken kontrolün tamamen sizde olduğunu hissediyorsunuz. O yüzden güzel bir hareket. Ama bunun tek sorunu, mesela atıyorum sol omzumla aynı ağırlıkta on beş tekrar yaptım. Yana geçince tek, attığım tekrar sayıları çok orantısız oluyor. Burasıyla on beş atıyorsam burasıyla on iki yapıyorum. O birazcık garip. Tam ikinci setteyiz. İlk görüntüdeki e, açılardan dolayı kusuruma bakmayın ama salon gerçekten çok kaoslu. Dolayısıyla zırt pırt kamerayı kontrol edip bir yandan idmana odaklanmak tahmin edebileceğiniz üzere birazcık zor. Şimdi back off'tayız. Bir tık indirdik. Gidebildiğimiz yere kadar pushlayacağız. Zaten yan omuz yenilenmesi ön omuzunuza göre çok daha basit. O yüzden burada aşırıya kaçmanın çok da bir zararı olacağını düşünmüyorum. Umarım sesimi alıyorsun. iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz. İşi birazcık daha zorlaştıralım. dokuz, bir, iki, huh, üç. Let's go. Şimdi saymaya başlayabiliriz. Bir, iki, üç, dört. Ah sikim be, tamam. Dört, beş, iki, oh, ha. Şahsen tatmin oldum.
Buradaki görevim ne kardeşim?
Sen buraya bakacaksın.
Kamera mı?
Aynen.
Ama ben de gözükeceğim.
Gözük.
Hayır ya.
Ya. Ah. Dostum bir gün bu kolları büyüteceğim.
Merhaba Umut.
Dur dur hadi. Aa.
Dün yediğimiz burgerler şu anda karnımızda su olarak bize eşlik ediyor. Uh. Alright, alright, alright. Şimdi sondan bir önceki öğünü yapacağız ve sonrasında uyuyacağız. Saatimiz dokuz. İdman gerçekten güzeldi ama sadece salon birazcık kalabalık olduğu için ve çok garip insanlar olduğu için. Ya şöyle aslında e, spor salonu tamam iyi, e, dizayn çok iyi, güzel aletler var ama gelen kitle oraya spor yapmak için gelmiyor. Aslında bir yere gidiyorsunuz ama insanlar sizinle aynı ortak amaç için o salonu kullanmıyorlar. Ve bunu bilmek bile gerçekten tatsız bir durum. Hazır çorbamız var. İçinde on dört gram kadar protein olduğunu iddia ediyor. Ya paketinde aslında öyle yazıyor ama hazır gıdaların protein değerine çok da fazla inanmıyorum. Ya dolayısıyla bunun içindeki proteini saysam ne olur, saymasam ne olur. Burada yüz gram kadar tam buğday ekmeğimiz var. Peki, peki şu mu? Şu son dönemde farkına vardığım yegane şeylerden bir tanesi, zaman gerçekten çok hızlı geçiyor. Yani ben bir yıl önce tam olarak burada aynı ortamda size şunu demiştim. Ee, on beş yaşına girmeme yaklaşık altı yedi ay var. Ve şu an baktığımda on altı yaşına girmeme altı yedi ay var. Ee, baktığınızda bir yandan güzel bir şey. Ee, büyüyorsunuz. Zamanla kendinize bir şeyler kattıkça daha çok kendinizi özgür hissediyorsunuz. Kendinize olan güveniniz artıyor. Bir yandan da has siktir lan yaşlanıyorum diyorsunuz. Ya, hep de daha hani on beş yaşındayım. Çok yaşlanma söz konusu değil ama evet bir daha o zamanlar geri gelmeyecek. Ve kimse bana fourteen years old esprisi yapmayacak artık. Çünkü ben evet artık on dört yaşında değilim. on beş yaşındayım. Bazen bunu kabullenmek zor geliyor. Ama bu elbette güzel bir şey. Neden güzel bir şey? Çünkü zaman geçtikçe eğer vaktinizi değerli kullanıyorsanız, yani vaktinizi, e, boşa harcamıyorsanız, en azından kendinize bir şeyler katmak için kullanıyorsanız, e, zaman geçtikçe şunu fark ediyorsunuz. Kendinize olan güveniniz artıyor. E, bu atıyorum bir işi yapmakta olabilir. Bir işe tek başınıza başlamakta olabilir. Ya da daha önce yarım bıraktığınız bir işe tekrar adım atabilme cesaretini göstermek olabilir. Dolayısıyla zaman geçtikçe büyüyorsunuz. Olgunlaşıyorsunuz bazı konularda. Bazı konularda bilinç sahibi oluyorsunuz. Hayattaki bazı dengelerin farkına varıyorsunuz. Dolayısıyla büyümek gerçekten güzel bir şey. Kendime baktığımda evet ben vücut geliştirme sporuyla birlikte büyüdüm. E, bu yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum. Ki Tom Platz'in bir lafı var.
Hayat hakkında öğrendiğim her şeyi vücut geliştirmede öğrendim. Baktığınızda ben sıfırdan bir işe başlama cesaretini göstermeyi şununla çok eşleştiriyorum kendi kafamda. Bir insan profili düşünün. E, hayatında daha önce spora gelmemiş. Spor salonunda da genellikle iki yıl veyahut da iki yıl üstü spor yapan insanlar düzenli bir şekilde geliyor. O insan sıfır bir şekilde e, yürüyüp, o insan sıfır olduğunu kabul edip, o salondan içeri girip eline sadece iki buçuk kiloları alma cesaretini gösterebilirse o insan sıfırdan bir işe başlama konusunda da diğer insanlara göre çok daha özgüvenli olacaktır. İyi ki bu sporla tanışmışım. İyi ki hayatımda önemli bir yeri var. İyi ki hayatımı bu sporun çevresine, çevresi üzerine kuruyorum. üç yumurtamız daha olacak bunun yanında. üç yumurtamız, yüz gram tam buğday ekmeğimiz ve biraz da yeşillik ekleriz büyük ihtimalle. Buraya kadar izlediyseniz ve eğer size bir şeyler katabildiysem, vaktinizin güzel geçmesine neden olabildiysem ne mutlu bana.